Serhat Bey ne haber?
Yine mi yakalandık? Tuh lan benzini şey yapmayı unuttum.
Serhat her şeyin şarjlı ya. Bak Flex'in şarjlı. Ben ilk defa gördüm şu anda. O benim cahilliğim. Ondan sonra bijon anahtarım var burada şarjlı.
Bijon şeyde o masanın üstünde şarjı var. Bunu Einhell kullanıyoruz.
Bak burada var.
Niye Einhell? Einhell. Einhell.
Einheit.
Ich bin Einhell.
Wiederholen Sie das bitte.
Ich bin Polizei.
Ah, Waldemar, ich komme gleich.
Ja, um du Tier, wie alt bist du? <laughs>
Aa, benim Almancam bitti. Türkçe'ye dönelim.
Neyse, kullanıyor çok memnunuz her şeyden. Her şey çok güzel. Herkesi aynı pilde vesaire vesaire. Biz zaten kullandık.
Ürün yerleştirme yok da yani bir şeyler gelseydi oradan iyi olurdu.
Yok yani hiçbir şey yok abi. Yani bizde hiçbir şey yok. Kullandığımız şeyi sağlamsa biz beğeniyorsak överiz.
Olurdu yani. Bak her şey Einhell. Aynen öyle.
Beğenmiyorsak severiz.
Yani aynen öyle.
<laughs>
Yani parasını verdikten sonra alıyoruz, ne yapalım.
Aynen.
Şimdi Serhat'cığım o elindeki nedir?
Para bitmez azalır abi ya.
Bu şey gibi Fareli Köy'ün kahvaltıcısına benzetiyorum şu an seni.
Fire koyu. Şu İsveç'te falan Finlandiya'da şey kız var ya.
Yapıyor, inekler geliyor falan.
Şimdi köpekler gelir bize. <laughs> Abi bu bizim Lada'nın, Lada Rus kızının yakıt rayımız.
<laughs>
İlk gün hatta diyorsan demiştim sana benzin kaçırıyor bu araba. Bak buradan benzin, birinci enjektörden benzin kaçırıyor.
Evet. Nereden kaçırıyor?
Zaten renkleri farklı.
Holy shit.
Renkleri farklı. Bu da niye kaçırıyor ona bir bakalım. Burada sehpanları vesairesini söktüm arabaya.
Evet. Şöyle biraz daha ışığın altına gireyim.
Hı. Burada yaptığımızda bak
Ay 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 ay.
enjektör yok olmuş abi.
Hiç olmuş ya.
Gördüğünüz üzere enjektör finito.
Aynen.
Enjektör şeyine bu yüzden daha kaçıyor. Diğerlerinde de öyle var. Diğerleri de yanık.
O koku oradan mı geliyordu?
Yani hem buradan geliyor diğerlerinden de ben gittim. Tabi ona göre bütün enjektörlerin ya işte o-ring, moring vesaire hepsini yeniledik. Her şeyini koyduk.
Sana bir şey diyeyim mi? Birleşmiş dudaklar, hava geçmiyor aradan. Bulunmayacak parça yok. Sen haber ver paradan.
Şöyle bu manifold ultra bir manifold. Demirden yapmışlar.
Oğlum dur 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 dur. Yangın yok, söndürme. <laughs>
Şöyle göstereyim. Bu bir mıknatıs. Şimdi şöyle gösteriyorum. <laughs> Bak tutuyor. Yani anlayacağınız demirden, manifold demirden. Bu ünlü bir Rus bir firmasıymış herhalde.
Eldeki imkanlarla mı yapmışlar?
Yani bilmiyorum ama demirden manifold mu olur en manifold? Buna ne iyat olur yani? Isındı mı da su tutuşuyor, soğumaz.
Sen onu bırak da ben temin burayı kurcalarken böyle sen arkanı dönmüşken şurada ben elektrot kaynakları gördüm.
He. Tabi tabi elektrot kaynağı abi, görüyor musun bunları? Abi bak eline dokunurken cüruf geliyor bak.
Hiç bilmiyorum ya da aynen.
Dur şurada var bak.
Bak parçalar kokuyor zaten.
Of.
Kaynaşı ki bak hep benzin kokuyor. Aşırı benzin.
Ya bu yokluktan mı oldu yoksa gerçekten o yapan insana binaen mi yapıldı?
Abi Rus kafası böyle. Rus'ta önemli olan gidiyor mu gidiyor.
Как дела, хорошо, давай, давай.
Bitti. Bitti.
Прекрасный двушки идиот. Sen benim manifoldu ne yaptın?
<laughs> Sen burada dur.
Paramı ver.
Manifold söküp getireyim. Onu arabada sonra göstereceğiz.
Gerçekten mi? Çekiyorum. Oo.
Ne çalalım?
Sen var ya bununla suru üflersin lan, tövbe haşa.
Orkları çağırıyoruz Suat abi. Minas Morgul.
Hadi bakalım. Sana bir şey diyeyim mi? Buna antlar bile gelir. Oo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu çalsan Erven buraya gelir ha.
Harbiden mi?
O Erven buraya gelecek.
Neydi o şeylerin karşısında söylüyordu ya. Nima numa nemi numa bir şeyler diyordu ya. Şeyden kopuyor. Bu manifold kendi orijinal manifoldu demiştik. Bunu takacağız.
Ama hangi motorun üzerindeki? Vega motorunun.
Üzerindeki motor Vega. Oo. Bak bu şekildeyken bu da böyle abi.
Oğlum Age of'taki şey gibi be. Çağ atlıyorsun. Onun gibi bir şey şu anda.
Gaz kelebeği de bize hep alışmıştı da 90'lık milim koy. Bu ne abi, küçücük baksana. Gaz kelebeği.
Aman Allah'ım.
Tabi bu buna göre şu an bir hüsran. Niye hüsran abi? Bunu dedim ki sökeyim, takayım. Ondan sonra arabanın en manifoldun üzerine direkt takalım. Kelebeği bir sonradan takmayalım.
Hı hı.
Sonra takalım dedik. Hiçbir şekilde girmiyor. Niye? Bu 2 vidalı, bu 3 vidalı. Yani bu bildiğim kadar şu anda araştırmadım. 8 valve Lada'ların enjeksiyon olsun gaz kelebeği.
Hı hı.
Bize 16 valve'inki lazım. Onları tabii takacağız. Tabii 8 valve taktığı için illaki şey farkı da vardır. Kalibrasyon vesairesi.
Kesinlikle.
Bu arabada şu vardı. Rölante tamam çalışıyor ama neyle çalıştı bilmiyoruz. AFR'sini hiçbir şey görmüyoruz. Sanki biraz kalktıktan sonra sen tur attık ya. Biraz kalkınca araba bir boşluktaydı.
Hı hı.
Kimse yok.
Aynen.
Mesela ikinci viteste tümsekten geçiyorsunuz. Kalkmaya gitmeye de gidemezsin. Bire düşüreceksin. Yani motor yok.
Aynen.
Boş. Kalıyor böyle.
Gaza basıyorsun.
Manifold'dan
Cookie.
hem şu manifold'dan yapan atmosferik arabanın runner'ları fark eder. Bu. İkincisi de taktığını gösterelim abi.
Hadi bakalım.
Gel. Hadi bakalım. Ama ondan önce manifold diyorum. Hep manifold, manifold.
Size hemen bir uygulama tanıtıyoruz arkadaşlar. Age of bilmem ne.
Yok, ondan önce abi abone olmayı unutmayın.
<laughs> Ya olursanız hayatınız renklenir.
Yani renk renk.
Olursanız keyifli zaman geçirirsiniz.
Renk renk.
Aynen bak burada renk renk arabalar var. İşte mavisi var, kırmızısı var. Şimdi dışarı çıkacağım. Yine kırmızısı var.
Ha, yine var. Var var.
Ben şaka bir yana arada bir başka renk geliyor arkadaşlar. Abone olmayın. Burada hep kırmızı araba var.
Heh.
<laughs>
Su hattını benim değiştireceğiz de gel abi. Radyatörümüz bu. Tofaş fanı var üstünde.
Oy.
Zaten olmazsa olmaz. Radyatör bir yerden de delik damlatıyor çünkü. Damlatıyordu. Artık o da yok artık. Çünkü radyatörü söktük.
Du hast. Du hast mich.
Bakırdan radyatör. Bakır radyatör.
Ruslar için güzel olabilir belki ama Türkiye için güzel. Ben normal arabalarda şey yapmıyorum. Eski ısızu musuzu kamyonet olur tamam da.
Türkiye için niye bakır sıkıntı? Arabayı kaşla göz arasında böyle mi yaparlar?
Abi ısındı mı? Isındı.
Indira Gandhi bakır pahalı.
Yok yok, ısındı mı abi soğumuyor. Bakır geç ısınır geç soğur.
Aynen.
Alüminyum olmak lazım. Alüminyum hızlı ısınır ama çok hızlı soğur.
Aynen.
O yüzden biz bundan çık kurtulalım dedik. Onun dışında su hattı. Su hattı böyle bir
Oğlum dedemin evindekine benziyor şu anda.
<laughs> Aynen.
Ya bak ben bilmiyorum, şimdi birisi gidip de laf söylemesin bana. Vallahi bilmem, ben gördüğümü söylüyorum. Dedemin evindeki su hattına benziyor.
Aynen. Aynen. Biraz karışık.
Böyle her çocuk için evlendiğinde kat çıkarlar ya, o boru tesisatına benziyor şu anda.
Bilmiyorum abi, o zaman yapılırken belki bu görülmüştür.
Ya imkan belki odur. Tabii canım, kötülemek için söylemiyorum ben.
Tabii yani çünkü şu an çok karışık duruyor değil mi? Neyin nereye, kimin ne yaptığı ne belli değil.
Yani. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şurada
Şuradan suyu versen bütün mahalleyi dağıtırsın şu anda.
tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Zaten Bakü Azerbaycan doğalgaz attıramıyoruz.
Harbiden öyle.
<laughs> Şurada herhalde termostat var. Ladalarda ben araştırdığım kadarıyla bu araba Vega motoru.
Hı hı.
Su hattı motorun arkasında kalıyor. Motor dikine olduğu için.
Evet.
O yüzden su sistemini böyle karıştırdılar. Arkaya flanş flanş yaptılar. Onun su hattı yanına çıkıyordu. Bizim eski Lada'ya bakarsanız sokak köpeği. Termostat falan onun üzerinde her motor bu kadarken motorun yarısı kadar su sisteminde bir şey çıkıyor böyle alüminyumdan. Tabi bunda o konu için motor dikine olduğu için duvara geldiğinden böyle bir çözüm olmuş. Bu da herhalde bilmiyorum hangi Lada'da var ya da başka bir arabada. Bu termostat yuvası herhalde bu şekilde. Tabi bir daha buna bağlarken
Şu su sıcaklık müşürü mü?
su sıcaklığı bu fan müşürü abi. Tofaş fan müşürü.
Ha, fan müşürü.
Ondan sonra bu beyne su sıcaklık takmak gerekiyor.
Tıkır tıkır.
Onun müşürü abi bu. Oraya da karışmış. Tabi ona sıcak, buna sıcak. Buralar da erimiş sıcakta tabi. Egzozun dibinde olduğu için.
Aynen.
Tabi arada kalorifer hortumları şusu busu. Bu nasıl geliyordu? Nasıl geliyordu? Bu böyle duruyordu. Buradaki motorun sıcak su borusu, şuradaki devir daim'in soğuk su borusu, şu kalorifer sıcak su borusu. Bir de aynı zamanda buraya bir tane daha uzanıyor arkadan. Şey geliyor.
Kaçak.
<laughs>
Komşuya giden su borusu. Süte katılan su borusu. <laughs>
Arabanın güzelliği şu, bütün suyla her şey bu tarafta.
Oğlum beynim yandı lan. O su borusu, bu su borusu.
Çok karışık. Biz çok değişik bir şey yapacağız. Bütün su boruları baştan yapacağız. Su boruları baştan yaparken Erkan abi dedi ki biz de bu radyatör vesaire her şeyden kurtulalım. Ben sana çok güzel bir radyatör getiriyorum. Şak diye her şeyle uğraşacağız. Şu su kabından da kurtulacağız her şeyden.
Yılan.
Dedim tamam Erkan abi dedim, işi bitirelim dedim.
O su kabı çok sıcaklık mı görmüş? Rengi falan biraz değişik geldi.
Abi o Ruslar da öyle. Rus Rusça.
O rengi mi seviyorlar?
Tabii abi. Hemen dönelim radyatöre.
Hop.
Abi her başarılı bir Japon'un, her başarılı bir Amerika'nın, her başarılı bir Rus'un arkasında her zaman bir Alman vardır. Bak.
Angela Merkel'in askerleriyiz. <laughs> Oğlum şu an camlardan içeri SWAT timi girecek.
Abi.
<laughs> Helikopterle.
Görecek zaten. Herkes diyecek bu ne bayrağı, şu ne bayrağı, bir de orada Ben bütün dünyanın her şeyini topladım.
Biz var ya biz tam nabzı göre şerbet şeyi atölyesi burası. Bir sürü bayrak var ha.
BMW'nin M40'ın radyatörünü aldık.
Uf.
Çok güzel oldu bence. Daha şu an öylesine koydum. Ayaklar falan yapacağız. Su kabı yanda BMW'nin.
Çok iyi be. Ayrı yer kaplamayacak.
Tabii ona göre şu boruları da baştan yapacağız. Bu borular da demirden yapılmış.
Hop.
Dedim ya buradaydı su fiş boruları.
Evet.
Alttaki bak alttan da geçen bir tane daha esnek boru var.
Evet.
Düşün yani. Radyatör zaten egzoz manifoldu yine elektrotla kaynatılmış her şeyine.
O manifoldun oradan bayağı sıcakta falan sıkıntı.
Aynen. Şimdi biz hepsini baştan yapacağız. Buradan borusunu çekeceğiz. Birbirine bağlayacağız. Şuradaki karman çorman hepsi gidecek. Şuradaki parçalar falan. Tekrar üstte orijinal şuradaki gibi pıst diye direkt bunun orijinali kalacak yani.
Hı hı.
Su çıkışları vesairesi de aynı orijinaldeki gibi.
Bir saniye.
Bunları güzelce paslanmazdan şeylerini yapacağız. Yönüsleri de alüminyumdan yapmak ama alüminyum artık bir sonraki şeyde arabayı tamamen baştan yaptığımızda gerekir.
O tamam.
Doğal gazı buradan geçireceğiz.
Satış.
Rus gazı buradan geçecek, anladın mı?
Sana bir şey diyeyim mi? Çürümüş mü oralar?
Abi burada aşırı derece bir
Dipler bir çürümüş bir şeyler var.
var, yapacağız abi. Onları baştan yapacağız. Burada aşırı derece bir zevk alacağız.
Hadi bakalım.
Zevk almasını iyi bileceğiz. Her zaman bildik zaten şeyini.
Kaçınılmaz olan şeyler var anladığım kadarıyla.
Aynen. Yakıt sistemi bu. Böyle bir şey yapılmış yakıt sistemi. Arabanın yakıt rayında tek bir giriş olduğu için bu şekilde bağlanmış. Tek bir giriş olduğu için T yapılmış. Bak bu şunun uçları da kaynatılmış görüyorsun. Hatta burası delinmek üzere nedense. Bunların hepsini iptal edeceğiz. Buraya da regülatör yapmışlar. Bu herhalde bir yağ ya da bir havanın bir şeyi şu kısma. Bu şekilde kısıp ya da açıyorlar buradan ama saat yok, bir şey yok. Neye göre yapılıyor? Bundan da aynen.
O arabanın sesine göre.
Bundan da arabanın gidişi falan her şey fark eder. Biz bunu ne yapacağız? Tabii ki de harici regülatörü koyacağız. Onu da sipariş verdik. O da geliyor. Bunları falan kurtulacağız. Pompanın amacı burada olması değil. Pompanın amacı arkada olan olması. Arkaya alacağız. Bütün yakıt hattını.
Çekmesi değil itmesi. Ben hemen onu çözdüm.
Aynen. Bütün yakıt hattını baştan yapıyoruz. Bütün hepsini zaten söküyoruz buradan şeylerine. Ne olacak?
Pil bitiyor şu an.
Bunlardan kurtulacağız.
Son birkaç saniye.
Aynen. Bunlardan kurtulacağız. Ona göre işlem yapacağız. Şimdi sen bunun lazerde parçasını çizeceksin. Buraya slim fan koyacağız. Davlumbaz vesairesini hepsini yapacağız.
İnce.
Yani çok iş var. Tesisatı söktüm. Yani kötünün iyisi diyeyim. Her yer karman çorman. Araba marş basarken marş basmazlık vesaire yapıyordu. O da şu yüzden. Gel ışığı tut abi.
Geldim.
Şuraya. Bak kablosunu sökeyim dedim. Işığı tut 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 tut. Gel ışığı gel ışığı.
Tut.
Heh. Heh. Yani çeksem alacaktım marşı.
Yo.
Onları vesairesini yapacağız. Seviyoruz bunu. Ben Lada'yı falan seviyorum gerçekten.
Allah'ım Lada deyince aklıma Volkan geliyor yemin ederim.
Volkan'a dedim.
Özledim onu be.
Dur o da onda çok şey var. Bütün her şey zaten o aldı bütün parçayı. Buldu etti bütün her şey. Şu an bizim gaz kelebeğimiz de o bulacak.
Demin pilimiz bitti. Ben geldim. Devam edelim mi?
Tabii şarjı olana kadar radyatörü falan çizimini yaptık sağ olsun.
Yapıyoruz bir şeyler.
Tamam bu kadar şey yapmayayım.
Neyse abi, beyin panelini yaptık. 124 ekibi cepliğin altına yaptık. Normal üstüne öylesine atılmış. Şu an benzin hattını vesairesini söktüm. Şu an ana hat kaldı. Onu da yarın sökeceğim. Yeter artık.
Hı hı.
Saat şu an 12.30 oldu.
Uyuyacağız daha.
Fan davlumbazımızı her şeyimizi çıktık, çizdik. Beyin panelimizi çizdik. Artık onlar yarın öbür gün kesin olur. O zaman da ben zaten boruları da almaya giderim. Devirden vesaire şu boruları. Yakıt rayını takip et, enjektör o-ringleri vesairesini değiştirdim gördüğünüz gibi. Sticker'ine, etikettekine kadar şey yapmadık. Böyle kalsın.
Delicious.
Manifoldumuz burada. Aynen.
Şurada vida yetmedi yalnız.
Onları değiştireceğiz abi. Bu böyle duracak işte, anladın.
Hadi bakalım.
Hemen bobini takalım şöyle.
Anladım ben onu.
Şimdi şöyle hatta tutalım.
Hah.
Diyeceksiniz ki niye böyle? Normal bu plastik manifolddan araştırdığım kadarıyla bir tane bobini var. 4 tane buji kabloyla çıkıyor. Ama bizim beyin tesisatımız vesaire tek tek bobinine göre, tek tek bobini de Rus araçlarında genel ben gördüm. Onlarda bu manifold alüminyum çıkıyor. Alüminyumlarda böyle tek tek bobinli var. Tek tek bobin olması daha iyi avantaj. Görüntü olarak da güzel.
Güzel oldu be.
Tabii şu an bir şeye bağlı değil yani.
Olsun. Güzel.
Onları da yapacağız. Bu arada debriyaj şeyimiz kopmuş. Kullanırken sanki biraz debriyajda sıkıntı görüyorduk. Bu da o yüzdenmiş. Debriyaj da bakma Ladama'da diyoruz ama hidrolik debriyaj ha. Golf'te molf'te yok bu. Al 124'te hiçbir yerde yok.
Abi adam yap.
Bu gecelik bu kadar yeter.
Bu gece bu kadar internet yeter.
Şimdi yakıt hattındayız. Hop. Şu aralardan geçiyor. Şaftın oralardan. Böyle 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 gidiyor. Tipik Lada. Buralardan dolanıyor. Şöyle aralardan ek yapıla yapıla giriyor. Şimdi ben de buna göre bir şeyler düşüneceğim. Ona göre bir şey yapıp işlemi bitireceğim. Şimdi yakıt hattını bitirdik. Bakalım kim gelmiş. Her zaman gibi Neco, Neco Inside, Neco, Neco Inside, Neco, Neco Inside, işte Şans Inside. Yakıt hattımız bunlar çıktı. Eskisi orijinali. Orijinal üstüne bildiğim kadarıyla yeni bir tane çektiler. Bir tanesi yeni, bir tanesi sanki yılların şeyle duruyormuş gibi. Acaba karbüratörlü diye tek bir tane mi yaptılar? Eski motor sonuçta karbüratörlü bir sistem. Nereye Neco?
Uzaklara.
Niye?
Soğuk o taraflar. Rusya var orada.
<laughs> Nereye gidiyorsun? İtalya'ya döndün.
Buralar daha sıcak.
Dikkat bak, ileride Jamaika var. Onun üstüne bak Brezilya, sonra Yugoslavya var. Gerçi orası artık yok şu an.
Japonya'ya gidelim.
Gel gel Bosna'ya git, bak şöyle bak. Dalmaçya kıyılarına doğru gidiyorsun Neco. Şu an Rusya'ya gelin, biraz soğuktur. Tam zamanda Rusya'dayız. Ne yaptık? Yakıt hattımızı Güzelce ne? Sürtmeyecek yerlerden çektik. Ondan sonra şuradan da geçirdik içeriye. Tabi yine fitilimizi, her şeyimizi koyduk. Niye diyeceksiniz? Çünkü saçı maçı vesairesi kesmesin. Şimdi içerideyiz. Hadi bakalım. Rus kızımızda, Kokoşkamızda, Petruşkamızda. Bu bölümde ne yapacağız? Çok uğraştıran şey gaz kelebeğimiz olmadı. Her zamanı alıştığımızın şeyinde gaz kelebekleri genelde büyük olur. Bununki mini minnacık. Yani şunun kelebekleri kadar. Ne yapıyoruz? Tabii ki de delikleri olmadı bu manifoldun. Bu kendi manifoldun ama gaz kelebekleri farklıymış. İki delikli, iki delik yapıyorum. Normali 3 delikliydi. Şuradan gördüğünüz gibi birinci burada, birinci burada. Ufacıkmış delik. Ucu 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 ucu. Şimdi bunu deldim. Diş çekiyorum. İşte bunlar hep ince işçilik isteyen şeyler. Aynı zamanda beyin panelimiz geldi. Yine paslanmazdan. Daha üstüne hala şey. Oo, Serhat Sancaktar yazıyor. Fan davlumbazımız geldi. Onu da aynı şekilde paslanmazdan. Böyle hop geçmeli yaptık. Şu şekilde. Hadi oğlum. Heh. Bak bu da böyle. İnce slim fan aldık. S kanat. Yine güçlü olsun etsin. S garaja S kanat bir fan montajı yapacağız Lada'sına. Manifoldu bitirip gaz kelebeği yapacağım ki arabanın su sistemi ile alakalı. Onun için dirseklerimizi vesairelerimizi aldık. Onların da su sistemimizi baştan yapıyoruz. Bam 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 uğraşacağız. Deliklerimiz. Biri burada, biri burada. Hop bu şekilde açılıp kapanıyor. Şimdi bunlara burç yapma vakti. Çünkü bu altılık bize 8'lik gerekiyor normalde. Bunlar oynamaması için. Aynı zamanda araya bir conta monta bir şey de yapacağız ki kaçak maçak bir şey olmasın. Sonunda plastik kaynakçısı da oldum ya. Buradaki parça kelebeğimizin, yani şunun röntgen motor kısmına denk geliyordu. Kelebekte olmadığı için şu yeri ben ne yaptım? Parça koyup plastik kaynak yaptım. Aynı zamanda eski yerleri de doldurdum. Şuradan alttan gözüküyor mu? Şuraları kaynak baynak yaptım öyle hep sıcak şeylerle, parça işleriyle. Şimdi burasını güzel tesviye ettim. Zemin düz. Kelebeğimiz buraya gelip bu şekilde böyle oturuyor. Şimdi burçları da yaptık mı bu iş tamamdır. Kelebeğimizi montajladık. Şu an tabii contasız taktım. Tabii bunu montajlayınca birkaç bir şeyler daha yapacağız. O da aracın üstünde göstereceğim. Radyatör davlumbaz montajladım cıvatalarına kadar. Şimdi bunlar sökülecek. Sonra boyaya gidecek. Beyin paneli de şöyle göründüğü üzere hiçbir şekilde düşmüyor, etmiyor. Buraya beyin gelecek, sigortası, röleleri vesairesi. Yara var burada. Çok zevkli. Yine gece yarısı yaptık. Şuradan saat. Oo, hatta biri de geçmiş saat. Hadi iyi geceler. Ben gidiyorum.